Ahmet Bey, Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı, Mayer Holding Sigorta Grubu Başkanı. Uğur Bey, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı. Levent Bey sizden biri, İcra Komitesi Başkanı, Top Sayık. Şimdi aslında çok fazla hani konuşmak, biz konuşmak istemiyoruz. Burada oldu ki biraz soru cevap için e, sizlerin sorularınızı cevaplandıralım. Ama hani bir iki cümle Uğur Bey'den alalım. Böyle bir iki cümle bir girizgah yapsın. Ondan sonra soru cevaba geçelim.
altı Şubat depreminin yıl dönümü. Onu bir hatırlayalım, onu bir unutmayalım. E, kamuoyuna tekrar hatırlatalım. E, herkesin o, o kalbindeki, gönlündeki burukluk e, da fırsat bilerek e, sigortayı, sigortacılığın önemini tekrar herkese bir anlatalım istedik. Ama tabii sadece konu deprem de değil. E, geçen iki yıl içinde e, daha başka felaketlerle de, afetlerle de karşı karşıya kaldık. Çok yakın zamanda Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişiyi kaybettiğimiz çok çok gerçekten üzücü bir e, yangın hadisesi de yaşadık. Bu da gene sigortacıların gündemine oturdu. E, bir yerde sigortanın önemini böyle günler vesilesiyle, üzücü de olsa böyle günler vesilesiyle anlatmak istiyoruz. Hep söylüyoruz, sigorta sigorta şirketlerine bırakılacak kadar küçük bir iş değil yani. Sigortacılık bir kocaman bir ekosistem, birbirini destekleyen onlarca kurumun bir arada aynı yöne bir ahenk içinde bakmasıyla, ahenk içinde hareket etmesiyle değerli hale geliyor.
Biz Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak şehirdeki iş portföyünün daha da artmasını istiyoruz. Yeni yatırımların şehrimizde çoğalmasını istiyoruz. Yeni sanayi alanları ilan edildi. Buralarda yeni yatırımların, yeni istihdamların olmasını istiyoruz. Biz bir yandan kendimizi çok güvende hissediyoruz çünkü şehrini seven bir halkımız var. Depreme maruz kalan on bir tane şehir ya da en çok maruz kalan dört tane şehri göz önünde bulundurduğumuzda Kahramanmaraş çok farklı ayrışıyor. Bugün kime sorsanız Kahramanmaraş sanki yani depremden çok hızlı bir şekilde kurtulmanın bir yolunu bulmuş gibi görünüyor. Tabii ki kronik sorunlarımız var. Özellikle finansal imkanlara erişme. Depremin meydana geldiğinde Türkiye'nin en sorunlu, ekonomik anlamda en sorunlu zamanında meydana gelmiş olması. Bu süreç içerisinde enflasyonun yüzde seksen ikilere kadar çıkmış olması. Enflasyonu yenebilmek için politika değişimine yine deprem bölgesi vesaire ayırt etmeksizin herkesin yüksek faiz reçetesine e, boyun eğmesi.
Ve neredeyse şu anda bir e, likidite problemi yaşayan bir ticari kesimin yüzde ellilerle yüzde altmışlarla kredi kullandığı bir ortamdayız. Bu kadar zorluğun içerisinde hala ayakta kalmaya çalışıyorsak bu gerçekten şehrimizin önemli bir başarısı. Tabii ki hiçbir şey sihirli değnekle olmuyor. Ee, çok acılar çekiyoruz, çok zorluklar çekiyoruz. Bu noktada da sigorta sektörünün e, şehrimizi yalnız bırakmaması ve şehrimizde çok gelişmiş bir sigorta loncası olması, sigorta sektörü olması, e, küçükten büyüğe bütün sigorta acentalarının müşterilerine yardım etme, destek verme, tazminlerini alabilme arzusunda olması önemli bir gelişme.
Maraş hani bu süreci sanıyorum en hızlı atlatan illerimizin başında geliyor. Tabii ki atlatan derken atlatmaya çalışan. Bu hani bir manada küllerinden yeniden doğmak gerçekten çok önemli. Hani başkanın verdiği istihdam rakamları çok değerli, çok önemli. Bir de üstüne üstlük hani depremin getirdiği yaraların dışında da hani bu ekonomik koşulların ortaya koyduğu, özellikle Maraş'ı yakından ilgilendiren sektörlerin tekstil başta olmak üzere içinde bulunduğu durum, dünyadaki yeri böyle baktığınız zaman üst üste gelen e, bu e, felaketleri bir manada hani bertaraf etmeye çalışmak, yeniden bunları yapılandırmaya çalışmak ve bir şehri yeniden kalkındırmak, ayağa kaldırmak gerçekten önemli iş.
Gerçekten biraz önce e, başkanlarım, genel müdürlerim de ifade ettiler. E, sigortalık bilinci burada çok yüksek. E, Türkiye genelinde D A S K sigortalık oranı yüzde elli altı iken burada yüzde altmış. Tabii ki sizlere çok, bizlere çok büyük e, işler düşüyor burada. Bizim hedefimiz yüzde yüz sigortalılığa ulaşmak. E, tabii ki acentelerimiz bizim yanımızda çünkü e, biz üretimimize baktığımız zaman yüzde yetmiş bir oranında acente payını görüyoruz. E, ilerleyen süreçlerde inşallah sorularınıza da cevap vermek istiyoruz.